Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Sen Yap Diye kampanyasından hediye gigabyte ve görevinden gigabyte alma yöntemini göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar Sen Yap Diye kanalını takip etmemiz gerekiyor. Ondan sonra direkt zaten kanalı takip ettikten sonra mesaj gönder butonu geliyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hemen arayüz geldi zaten. Buradan görevden GB şansı diyoruz arkadaşlar. Burada bize görev hakkında bilgi veriyor. İşte aramıza hoş geldin. Sen yap diye göreviyle GB kazandırmaya devam ediyor. Buradan haftanın görevi diyoruz arkadaşlar. Burada zaten görevi söylüyor. İki arkadaşına bip indirt. Günlük 20.000 kişiden biri ol ve 24 saat geçerli 1 GB kazan diyor. Yani günlük 1 GB hediye veriyor arkadaşlar. Ve yapmamız gereken sadece linki paylaşarak BIP'i indirtmek. Hemen davet ete tıkladığımız zaman zaten direkt SMS ve e-posta, bir de yani diğer uygulamalar var işte, WhatsApp'tır vesaire vesaire de paylaşabilirsiniz arkadaşlar direkt olarak. SMS ile diyelim göndermek istiyorsunuz. SMS'e tıklamanız yeterli. Onun dışında arkadaşlar hemen videoyu kısa tutmak için hemen şey yapıyorum arkadaşlar. Sen kazan arkadaşlar salla kazandan gigabyte almak için izninizle hediye GB diyoruz arkadaşlar. Benim hattımın ödeme izni bulunduğu için kampanyadan yararlanamıyorum arkadaşlar. E, fakat eğer hani şu an paketiniz varsa veya telsiz kullanım borcunuz fazla değilse, benim telsiz kullanım ücreti borcum var. O yüzden büyük ihtimal vermiyor. Bu yüzden alamıyorum ama eğer sizin az bir telsiz kullanım borcunuz varsa veya şansınızı da deneyebilirsiniz. Bu şekilde ekstra salla kazan hakkı da kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.